Merhaba, öğretim görevlisi Doktor Doğan Sözbilen. Pamukkale Üniversitesi Acıpayam Meslek Yüksekokulu Veterinerlik Bölümü Laborant ve Veteriner Sağlık Programı'nda görev yapmaktayım. Bölümümüz birçok farklı öğrenciye hitap eden bir bölüm. Ama en fazla kimlere hitap ediyor diye soracak olursanız, doğayla iç içe, hayvanlarla beraber yaşamayı, onları tanımayı ve onlara refahına, sağlığına katkı sağlamayı isteyen öğrenciler için tercih edilen bir bölüm. Bölümümüz 2 yıllık bir program. Bununla beraber genç ve dinamik bir öğretim akademik kadrosuyla birlikte birçok farklı alanlarda aslında sadece veterinerlik hizmetleri ve laborant veteriner teknikerliği dışında bilgiler de kazanabildiğiniz bir bölüm. Bölümümüzdeki hocalarımız hem veteriner sağlık üzerine dersler verirken aynı zamanda temel yaşam bilimleri ve çevre hakkında da öğrencilerimizin bilgi seviyesini arttırmayı hedefliyorlar. Öğrencilerimiz 2 senelik program boyunca sadece derslerle değil, hocaların yürütmüş olduğu çeşitli projelerde görev alabiliyorlar. Gönüllü olarak görev alıp farklı alanlarda bilgi becerilerini geliştirebiliyorlar. Aynı zamanda staj uygulamaları sayesinde mesleğe yönelik olan bilgi ve becerilerini artırabiliyorlar. Çok farklı çalışma konularında çalışan hocalarımız var. Aynı zamanda koruma biyolojisi çalışmalarına destek verebilirken deney hayvanları konusunda veya doğrudan veteriner hekimlik ve bunlara asist edebilecek alanlarda öğrenciler kendilerini geliştirme fırsatı bulabiliyorlar bölümümüze geldikleri takdirde. Bölümümüzün mezunları laborant ve veteriner sağlık bölümünü bitirerek tekniker unvanını alıyorlar ve çeşitli alanlarda, çok farklı alanlarda çalışabiliyorlar. Mezunlarımız ağırlıklı olarak veteriner kliniklerinde çalışıyor, hayvan hastanelerinde çalışabiliyorlar. Bununla beraber çeşitli çiftliklerde, hayvansal üretim yapan çiftliklerde görev yapıyorlar. Buralarda yönetici pozisyonunda veya doğrudan tekniker kadrosuyla çalışabiliyorlar. Sadece buralarda değil, aynı zamanda devletin Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bünyesinde yer alan kurumlarda yine görev yapabiliyorlar. Birçok arkadaşımız, birçok mezun arkadaşımız buradan mezun olduktan sonra özellikle veteriner hekimlerle birlikte çalışmaya devam ediyor. Ancak bunun dışında DGS ile birçok farklı yaşam bilimleriyle ilgili bölümlere de geçiş yapabiliyorlar. En başta veterinerlik fakültelerini kazanma şanslarına sahipler. Yine biyoloji, biyoteknoloji, moleküler biyoloji ve genetik gibi Yaşam bilimleriyle ilgili diğer bölümlerde de 4 yıllık lisans eğitimine geçiş yapma fırsatını elde edebiliyorlar buradaki eğitimin sonunda. Niçin veterinerlik bölümünde Acıpayam'a gelmek isteyin diye kendinize bir soru soruyorsanız zaten aslında bu alanı tercih etmeyi kafanızın bir köşesine koymuşsunuz. Peki buradaki diğer bölümlerden farkları ne? Niçin burayı tercih etmelisiniz? Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Oldukça genç ve dinamik bir kadrosu var. Sadece kendi bölümlerimizden, kendi bölümümüzden değil, diğer bölümlerdeki hocaların farklı aktivitelerine katılma şansınız olabiliyor ve kendinizi genç bir birey olarak geliştirme fırsatını sağlamış olacaksınız buraya gelirseniz. Aynı zamanda birçok farklı alanı görebileceksiniz. Birçok farklı alanda bilgi sahibi olacaksınız. Hem temel bilgi düzeyinizi, teorik bilgi düzeyinizi arttırırken staj uygulamalarıyla birlikte becerilerinizi geliştirirken aynı zamanda dünyaya bakışınızı, vizyonunuzu geliştirecek çeşitli çalışmaların içerisinde olabilme şansını yakalayacaksınız. Çünkü akademik kadromuz gerçekten çok farklı işler yapan, bilimsel üretim konusunda gayet iyi olan arkadaşlardan oluşuyor. Buraya geldiğiniz zaman bu hocalarla birlikte çalışacaksınız. O yüzden sizler de bu bölümü tercih ederseniz sizi burada görmekten mutluluk duyacağız.